Evet değerli izleyenler, bayram özel yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk etapta aslında uzman klinik psikolog Sedef Koç'la gerçekleştirmiştik yayınımızı ve geleneksel toplumu konuşmuştuk. Bir taraftan eski bayramlar nerede sorusuna da yanıt almıştık. Uzman klinik psikolog Ahmet Yılmaz şu anda bizle beraber. Kendisine de toplumu soracağız ve o eski bayramların da o esprisinin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. Merhaba, hoş geldiniz, iyi bayramlar.
Hoş buldum, teşekkür ederim. İyi bayramlar size de.
Çok teşekkür ederim. Şimdi az önce Sedef Hanım'la toplumun aksayan yanlarını konuştuk. Bir başkalaşım, bir değişim trendi söz konusu.
Hı hı.
Topluma da genel hatlarıyla baktığımız zaman ortada bir ahenk problemi yaşanıyor. Örneğin tartışma kültürü tamamıyla ortadan kalkmış gibi. İnsanlara bir şey söylüyorsunuz, bu bir eleştiriden daha ziyade hakaret olarak algılanıyor ve tartışma ortadan kayboluyor ve bir anda kendinizi kavga ederek buluyorsunuz. Kılıçlar da çekiliyor. Neler söylersiniz hocam?
Evet. Burada biraz iletişim becerilerimiz zayıfladı. Yani o eskiden iletişim becerilerinde işte o ilk dinlemek çok önemlidir mesela. Karşılıklı iletişimde ilk dinlemek önemlidir. Biraz dinlememeye başladık.
Anlatma söz konusu değil mi? Ben anlatayım.
Anlatma var, ben anlatayım ve hep kendi fikrimizi karşı tarafa biraz empoze etme derdine düştük. Yani ve orada tabii temelde şey var. Yani benim bildiğim doğru diye düşünüyorsak eğer, yani ben hep en iyisini biliyorum, en doğrusunu ben biliyorum diye düşünüyorsak eğer, karşı tarafın söylediklerini kendimize kapatıyoruz. Orada biraz da tabii ki bizim geçmişten gelen hep bize o aşılanıyorsa, ya sen çok doğru biliyorsun, işte senin söylediklerin çok doğru, sen işte hata yapmazsın gibi ve eleştirildiğimizde o eleştiriye karşı tahammül becerimiz, kapasitemize düşükse eğer, karşımızdaki insan bize bir şey söyledi, olumsuz bir şey söylediğinde ona tahammül edemiyoruz. Onu sanki kişiliğimize hakaretmiş gibi algılıyoruz ve birden hemen direnç gösterip öfkeleniyoruz. Burada öncelikle bir karşılıklı dinlemeyi öğrenmemiz gerekiyor. Yani şunu yapmamız gerekiyor. Karşımdaki insan ne demeye çalışıyor? Hangi mesajı bana vermeye çalışıyor? Orada yani onu bana hakaret olarak değil de bana bir tavsiyede bulunuyor gibi. Burada aslında temel şu var. Sen ben dili aslında çok önemli. Yani biz konuşurken sen dili yerine, yani sen hatalısın, sen yanlış yapıyorsun ya da sen yanlış düşünüyorsun yerine ben senin yanlış yaptığını düşünüyorum, ben senin hatalı olduğunu düşünüyorum, ben senin doğru yapmadığını düşünüyorum dediğimizde bile aslında karşı tarafa şu mesajı veriyoruz. Yani benim senin kişiliğinle ilgili bir sıkıntım yok. Davranışınla ilgili bir problem var ortada ve bu beni rahatsız ediyor. Belki de senin yaptığın doğrudur. Ama biz direkt senli bir cümleyle başladığımızda karşı taraf direnç gösteriyor ve bunu bir hakaretmiş gibi algılıyor. Bir bu var. İkincisi de burada biraz tahammül sınırlarımız çok düştü. Yani hemen sinirleniyoruz, hemen öfkeleniyoruz. Olumsuz bir şeye karşı kapasitemiz çok düştü. Bu da bizim biraz çocuklukla birlikte negatife karşı tolerans artar. Yani biz olumsuz şeyler duyarız, olumsuz şeyler yaşarız. Onunla baş etmeyi öğreniriz. Bunu yapamadığımızda, yetişkinliğe geldiğimizde karşımızdaki insan o ilişki esnasında negatif bir şey söylediğinde onu bir hakaret, benliğimize karşı bir hakaret, Biraz da narsistlik dediğimiz böyle bir kendini çok beğenen, üstün gören, her şeyin en iyisini bilen bir kişiliğe sahipsek hemen orada bir öfke başlıyor. Kapatıyoruz, hemen bir öfkelenmeye başlıyoruz. Biraz kendimizi değiştirdiğimizde, o kendimizi bildiğimizde, hani kendimizdeki o artı eksileri bildiğimizde biraz daha iletişim becerisi olumlu oluyor.
Ama burada şöyle bir durum var. Örneğin biz küçükken yanlış bir şey yaptığımız zaman ebeveynler, ailelerimiz bizi uyarırlardı. Şimdi yanlış yapıldığı zaman sen benim çocuğumsun ya da o benim kızım ya da o benim oğlum, yapacak tabii babasının çocuğu gibi cümlelere muhatap kalıyor çocuklar ve dolayısıyla o anneden, babadan onayı alarak büyüyor.
Hı hı.
Yanlış yaptığında dahi onayı alarak büyüyor ve bir süre sonra yanlış yapmanın sanki çok da aslında onaylanmayacak bir şey gibi değil.
Hı hı. Normal bir şeymiş gibi. Aynen. Ya şu var, boncuk çocuk diyoruz ya, bazen konuşuruz sizinle programlarda.
Ne dersiniz?
Boncuk çocuk yetiştiriyoruz herkes. Yani hiçbir şekilde eleştirilmeyen ama eleştirirken de bunu hakaret tarzında, yargılayıcı, aşağılayıcı bir şekilde çocuklarımızı eleştirmeyeceğiz. Biz çocuğumuza davranışın bir, neden hat yanlış olduğunu, yani o davranışın neden bizim olumsuz ya da öfkelendiğimizi, onun doğrusunun ne olduğunu ve o davranışı yaptığında ne olacağını da anlatmamız gerekiyor. Yani biz çocuğa o anki yaşadığımız duyguyu, o anki davranışının ne olduğunu ve nasıl yapması gerektiğini anlatarak, yani öğretici bir ebeveyn modeli olmamız gerekiyor. Bunu yapma, oraya koyma, onu söyleme dediğimizde, direkt eleştirdiğimizde de çocuk zaten bu sefer şöyle oluyor. Hep eleştiri duyduğunda, hep negatifle yetiştiğinde, ileride yetişkinlik hayatında da birisi ona hemen eleştiride bulunduğu anda aslında o geçmişteki anne babasının eleştirilerini hatırlıyor. Yani ben size yanlış bir şeyinizi söylediğimde ve sizin babanız eğer çok otoriter, bağıran, çağıran bir babaysa, sürekli eleştiren, beğenmeyen bir babaysa siz hemen babanızı hatırlıyorsunuz. O çocukluk dönemindeki yaşadığınız duyguyu alıp bugüne taşıyorsunuz ve o duyguyu benimle diyaloğunuzda hissediyorsunuz.
Çok doğru söylediniz ama burada ebeveynlerde de bir ölçüt problemi var galiba. Nerede ne tepki verileceği belli değil. Ya peşinen olumlu hale getiriyorlar, çocukları her hatada onaylıyorlar ya da peşinen olumsuz.
Hı hı.
Her hatada yeriyorlar, eleştiriyorlar ve o çocuğun özgüvenini yok ediyorlar. Neler söylersiniz?
Şimdi burada ya hiç ya hep ya hiç tarzı bir ebeveyn.
Yine bir mükemmelliyetçi bakış açısı.
Yani ya tam oluyor ya tam olmuyor. Hep ben şey derim, bizim yaklaşık 12 yıldır meslekteyim. Bizim ebeveynlerimiz bir gri rengi tutturamıyor. Ya siyah ya beyaz oluyor. Diyorum ki ya biraz disiplin uygulamanız gerekiyor, otorite olmanız gerekiyor. Bir bakıyorum ki o evde terör estirmiş. Ya ne yapıyorsun sen diyorum. Hani niye bunları yapıyorsun? Hocam demedim mi diyor otoriter davranacaksın, işte biraz disiplin uygulayacaksın. Ya tamam bunu söyledim de asıp kesmeyeceksin.
Vur deyince öldürmüş galiba.
Yani vur deyip öldürme.
<laughs>
Diyorum ki ya biraz çocuklarınızı işte özgüveni gelişsin diye onları biraz destekleyin, her şeyine karışmayın diyorum. Bir bakıyorum ki hiçbir şeye karışmıyor. Ya biraz diyorum hani ev içerisinde bir senin ağırlığın olsun diyorum babaya. Ya hocam karışma diyorsunuz, karışmıyorum diyor. Disiplin uyguluyorum, kızıyorsunuz diyor. Ya arkadaş grisi olamıyor musun diyorum. Yani bizim o şekilde gitmemiz gerekiyor. Tutarlı ebeveyn en sağlıklısı budur. En sağlıklısı da tutarsız ebeveyn modelidir.
Yani tutarsız davrandığınızda çocuk da şeyi şaşırıyor. Ya ben ne yapsam anlamıyorum diyor. Yani bir kızıyor ailem, bir kızmıyor. Bir seviyor, bir sevmiyor.
Muallakta kalıyor değil mi çocukta?
Muallakta kalıyor. Bir belirsizlik oluyor. Ve belirsizliğe karşı da tahammülsüzlük başlıyor yetişkinlikte.
Şimdi çocuklara bir takım şeyleri anlatmak kolay. Özellikle bir yaş dilimi var. O yaş dilimi içerisinde zihin gelişiyor vesaire vesaire.
Hı hı.
Ama belli bir yaşı geçmiş, özellikle sinaptik budamadan sonra, 25'li yaşlardan sonra karakteri tamamıyla oturan insanlara nasıl bir şeyler öğreteceğiz ki onlar da gelecek nesillere bir şeyler aktarabilsinler.
Hı hı. Şimdi şöyle, tabii ki 0-18 yaş arasında beyinde prefrontal korteks dediğimiz ön lob gelişiyor. Bu nedir? Aslında beynin polisi dediğimiz, yani durdurabilen, muhakeme edebilen, düşüncelerin, duyguların kontrol edildiği, yani bir geminin kaptan köşkü gibi deriz biz oraya.
Motor bölge esasında.
Aslında işlevsel, yürütücü işlevlerden sorumlu yerdir. 18 yaşına kadar, o yüzden zaten biz hep şunu söyleriz. Yani bir ergen çocuk hata yaptığında onu çok yargılayıp öfkelenmeyin. Neden? Çünkü o anda tam muhakeme edemiyor. Ceza hukuk sistemi de zaten 18 yaşından sonra normal yargılamaya tabi tutuyor. Çünkü diyor ki 18'den önce zaten diyor beyin tam gelişimi tamamlamamış. Şimdi bu yaşa göre davranmamız gerekiyor. 18'i geçtikten sonra kişilik oturuyor. Ve bir kişiliği sizin değiştirmeniz. Dese ki kişi ya evet bende problem var, kişilik sorunlarım var benim ve benim bunları değiştirmem lazım dediğinde, düzenli bir şekilde tedaviye geldiğinde ortalama 3-4 yılda %50'sini belki değiştirebiliyor. Ve
Niçin bu kadar uzun bir süre zarfı?
kişilik çünkü 18 yılda oluştu. Yani 18 yılda oluşan bir kişiliği biz hemen bir haftada, bir ayda değiştiremiyoruz.
Bir de o katmanların içine giriyorsunuz değil mi hocam?
Orada farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz.
İlk aşamada.
Yani sizin şunu demenizi biz bekliyoruz. Ya evet benim bazı davranışlarımda yanlışlık var. Evet ben ilişkilerimde öfke patlaması yaşıyorum, kırıcı oluyorum ya da haksız yere eleştiriyorum insanları gibi. Kişinin kendisindeki olumlu olumsuz taraflarını fark etmesini, o farkındalığı sağladıktan sonra da o değişimin yavaş yavaş olması oluyor. Yani birden olmuyor. O 25 yaşındaki bir kişiye yaklaşırken biz hatalısın, işte sen şöyle yapıyorsun, böyle yapıyorsun dediğimizde zaten iletişim orada birden kopuyor. Direnç başlıyor. Kişi değişecekse bile değişmiyor. Yani bizim üzerine gitmemizle o eski söylendiği gibi işte yüzleştir, hemen görsün. Öyle olsa çıkalım meydanlara, herkes yüzleştirelim, ortalım şey olsun, problemli insan kalmasın. O şekilde olmuyor o.
Şimdi mükemmeliyetçilikten söz ettiniz.
Hı hı.
Ben merkezci yaklaşım biçimi bütün hayatımızı kuşatmış dilimde. Aslında bir taraftan da bizim geçmişe ve o geleneksel değerlerimize de aykırı davranıyoruz ama bunun da bilincinde değiliz. Orası ayrı. Şimdi ben merkez denildiği zaman aklıma doğrudan sosyal medya geliyor. Sosyal medyada hepimiz çok mükemmeliz, hepimiz çok zenginiz, hepimiz çok iyiyiz. Gökten zembille indirilmiş durumdayız. Hata kabul etmiyoruz.
Evet.
İnsanlar, az önce de ifade ettim size, sırf tatil fotoğrafı verebilmek için İstanbul'un belli bir lokasyonuna gidiyorlar. Deniz manzarası olan bir pansiyonu tutuyorlar. Bir fotoğraf çektirdikten sonra geri dönüyorlar.
Buradaki bilinç ya da bilinç dışılık bize neyi gösteriyor hocam?
Şimdi bakın şu var, yani biz kayalıklardan düşüp hayatını kaybedenler, kaza geçirenler, Kelebek Vadisi'nde maalesef hayatını kaybeden insanları haberlerde okuduk. Ve sırf o fotoğraf için dediğiniz gibi bir yere gidiyor, o resmi çekiniyor ve şunu sorsanız, hani Simyacı isimli bir kitap vardır. Kitabın ilk bir hikayesi vardır işte, anlatmayacağım da merak edenler okuyabilirler.
Paul Coelho.
Bir yere gidiyor, hayatın anlamını ararken bir kaşık zeytinyağı veriliyor ve şey söyleniyor. Yani burayı gez ama o zeytinyağını dökmeden sarayın bütün güzelliklerini gör. Beceri budur. Şimdi insanlar gidiyorlar tatile, tek akıllarında şu var. Gittiğim yeri benim bütün çevreme reklam yapmam lazım.
Çekim.
Ve insanların da şunu demesi lazım. Vay işte X kişisi şuraya tatile gitmiş ve ne güzel yere gitmiş şeklinde. İşte o aslında bizde var olmayan o benlik dediğimiz düşük benliği bir şekilde o şekilde kendini var etmeye çalışıyor. Yani bir şekilde kendisini topluma işte ben bir şeyler yapıyorum, ben bak eğleniyorum, ben mutluyum. Yani aslında bizim o persona dediğimiz bir maske takıyor. O maske var.
Ama o zaman çok mu mutsuzuz da sürekli bir mutlu olma halini yansıtıyoruz çevremize?
Beğenilmek hoşumuza gidiyor. Yani biz oraya girdiğimizde, o da hatta bir ara tartışılıyordu. Yani biz sosyal medyaya bir fotoğraf eklediğimizde beğenisine bakıyoruz. Kaç kişi beğendi? Hatta bir nokta ileriye gidenler beni kimler beğenmedi? 2-3 tane fotoğrafını beğenmeyenleri çıkartanlar var oradan. Şimdi bu tabii hikayeye bakılıyor işte.
Hikayeye çok bakılıyor özellikle Instagram'da.
Şimdi bu nedir aslında? Yani beni beğeniyorsan, bana olumlu bir geri bildirim veriyorsan benim arkadaşımsın. Eğer beni takip etmiyorsan, beğenmiyorsan hayatımdan çıkartırım bir. İkincisi, sivil hayatta kendi yaşamında bir yerlere bir şey yapamadığında, o hani Maslow'un hiyerarşisinde üst kademeye geçemediğinde bu sefer ne yapıyor? Sosyal medya aracılığıyla kendisini çok farklı göstererek oradan bir şeyler elde etmeye çalışıyor. Şimdi bakıyorsun asosyal bir hayat. Aslında gerçek arkadaş çok az ama diyor ki benim işte sosyal medyada 500 tane takipçim var, işte 10.000 tane takipçim var, işte bana çok güzel geri bildirimler veriyorlar. O onu işte orada o dünyada kendini var ediyor. O dünyada kendisini mutlu olarak görüyor.
Bu noktada bana çok eleştiri yöneltiliyor ya da insanlar hayıflanıyor ya da beni anlayamıyorlar örneğin. Abi sen haber spikerisin diyor gençler.
Hı hı.
Niçin bu kadar az takipçin var? Niçin bu kadar az kişiyi takip ediyorsun? Yani senin başlı başına bir karakterini, başarını ya da başarısızlığını bulunmuş olduğun konumla sosyal medyadaki takipçilerin arasındaki farkı gördüğü zaman yorumlamaya çalışıyor.
O maalesef bizim meslekte de var. Takipçiye bakıyorlar. Diyorlar ki işte bu uzmanın 60 bin tane takipçisi var. O zaman bu çok iyi bir uzman. Bu uzmanın 2000 tane takipçisi var.
Kesinlikle evet.
O zaman iyi değil.
Kesinlikle.
Şimdi bazı bizim hocalarımız vardır. Gerçekten eğitim aldığımız, seminer verdiğinde koşa koşa dinlediğimiz hocalarımız vardır. Instagram'ına bakın 500 tane, 1000 tane takipçisi vardır. İşte maalesef biz biraz maddesel şeylere gittik. Yani rakamlar, nitelikten ziyade niceliğe doğru kaymaya başladık ve insanlar da oraya nicelik göstermeye çalışıyor. Yani İçi boş bir dünya yaratıyoruz kendimizi. İşte o kişiler aynaya dönüp baktığında ya da kendi kendilerine kaldıklarında aslında bir süre sonra kendilerindeki o boşluğu fark ediyorlar. Aslında toplum içerisinde o dışarıda o değeri görmediklerini ya da gerçekten bir yerde olmadıklarını fark ettiklerinde de işte orada o olumsuz depresyon gibi duygular başlıyor. Yani o depresyona girmek zaten bir taraftan da o varoluşsal çatışmaların içerisinde kaybolduğunda başlıyor. Yani şeyin farkında arka taraftan. Ya aslında ben o kadar da aktif biri değilim, sosyal birisi değilim. Benim bütün her şeyim şu sosyal medya. Onu fark ettiğinde, onu gördüğünde de o depresyona girmemek için o tarafa dönmüyor. Var gücüyle yine sosyal medyaya başlıyor bir şeyler paylaşmaya.
Şimdi sosyal medyaya bakıyorsunuz, inanılmaz yazılar yazılıyor, inanılmaz fotoğraflar atılıyor, inanılmaz videolar çekiliyor.
Hı hı.
Her noktada. Ama o kişiyle yan yana geldiğinizde gündelik hayatta bambaşka bir kişiyi karşınızda görüyorsunuz. Hani hep şu söylenilir ya, çiftler bir araya gelirler flört aşamasında.
Hı hı.
Sosyal medyadan birbirlerini görürler.
Evet.
Yan yana geldiklerinde o kişi sen değilsin derler. Niçin oluyor peki?
Şimdi orada tabii ki kendi asosyal kişiler, toplum içerisinde çok böyle hani konuşkan olmayan kişileri biz şey derler, klavye delikanlısı derler onlara.
<laughs> Doğru, evet.
Mesela eskiden öyle denirdi.
Evet.
Hani eskiden işte bazı chat şeyleri vardı, odaları. Orada klavyede döktürürdü. Çok güzel yazardı ama onu al bir buluşmaya götür, konuşamazdı. Ya konuşsana hani bak sen çok güzel yazıyordun. Ben klavyede yazıyorum der. Çünkü orada klavyede onu kendini ifade ederken bir dünya oluşuyor.
Bir dünyası oluşuyor değil mi?
Orada çok güzel şeyler yazabiliyorsun, söyleyebiliyorsun. Orada bir yargılanma yok, bir rezil olma şeyin yok. Söylediğin karşı taraf zaten seni görmüyor. İstediğin gibi yönlendirebiliyorsun ve istediğin gibi kendini orada tanıtabiliyorsun.
Günümüzde tanışmalar ve ayrılıklar da sosyal medya eksenli oldu. Bir buluşmadan sonra insanlar ayrılabiliyorlar.
Aynen.
Sosyal medyada kavga ediyorlar, sosyal medyada dertleşebiliyorlar. Neden hayatımızın göbeğinde bu kadar sosyal medya var hocam?
Çünkü artık her şeyi bir sosyal medyanın içerisine gömmeye başladık. Yani biz bugün bir kıyafet alacaksak da o markayı sosyal medyadan bakıyoruz. Bir kahvaltıya gideceksek sabah bir mekana sosyal medyadaki hesabından bakıyoruz. İşte nasıl bir yerde. Yani bütün herkesi sosyal medya maalesef bir yere topladı. O topladığı yerde de insanlar bütün diyalogların, ilişkini oraların üzerinden götürmeye çalışıyorlar. Tabii bu ne kadar sağlıklı oluyor, ne kadar hani sağlıklı bir ilişkiye gidiyor tartışılıyor. Bize gelen çünkü bazı çiftlerde onu görüyoruz. Yani sosyal medyadan tanışıp, tabii ki her tanışan mutsuz bir evlilik yaşıyor demiyorum, ancak sosyal medyada tanıştıktan sonra bir araya geldiğinde ya hocam hiç konuştuğu gibi değilmiş, yani çok farklıymış diyen çiftler maalesef oluyor. Çünkü orada istediğin gibi kendini tanıtabiliyorsun, anlatabiliyorsun.
Ve o maske de karşı taraf görmediği için çok rahatlıkla indirilebiliyor.
Aynen.
Bir taraftan da şu var. Şimdi insanlar sosyal medyada aynı kıyafette fotoğraf vermemek için sürekli bir alışveriş tutkunu içerisine girmişler.
Evet.
Büyük markalı vitrinlerin önünde yeni aldıkları kıyafetleri deniyorlar. Sadece bir kez giyiyorlar. Ondan sonra sırf Instagram'a fotoğraf koyabilmek için ikinci, üçüncü kez yeniden alışverişin yolunu tutuyorlar.
Bu başlı başına bir yorgunluk ve külfet değil mi? Niçin insanlar böyle davranıyorlar?
Kendini besliyor. Yani orada narsistik beslenme dediğimiz şey, bu nasıl olurdu geçmişte? Mesela akademik bir kariyer yapmak da aslında bizdeki o narsistik tarafımızı besliyoruz.
Hı hı.
Hepimize bir narsistik taraf var.
Hı hı.
İşte kimileri işte siyasete atılır. Orada işte toplum karşısında konuştuğunda, insan alkışladığında bir beslenme alırsın.
Hı hı.
İşte tiyatro öyledir. İşte sahne biter, açılır ya da konsere çıkarsın, biter, oradan alkış alırsın. Oradan bir beslenme yaşarsın ya da akademik kariyer yaparsın filan ya da işte adam deli gibi çalışır, çok para kazanır, oradan beslenir. Şimdi sosyal medyada narsistik bir taraftan beslenme oluyor. Yani ben orada bir kıyafet denediğimde, oraya fotoğrafımı koyup beğeni aldığımda ve çok like alıyorsam eğer, beğeni alıyorsam oradan ben aslında kendi o narsistik tarafımı beslemiş oluyorum.
Hı hı.
Ve bak beğenildim. İnsanlar beni beğendi. İşte insanlar benim yeni bir kıyafet aldığımı gördü. Şimdi önceden ne oluyordu? Kıyafet alıyorduk. İşte şimdi bayramda mesela ne yapılırdı? Yeni kıyafetler alınırdı ve o kıyafette biz yaşlılarımızı, işte aile bireylerini gezerdik ve insanlar, çocukluğumda hatırlıyorum, hem bayram mübarek olsun derdim hem de kıyafetin güzelmiş derlerdi.
Bir de heyecan vardı, onu da dahil edin hocam.
Tabii heyecan da vardı yani, çünkü yeni kıyafeti çok nadir alabiliyorsun, sürekli alamıyorsun ki ben biraz tabii yaştan dolayı hatırlıyorum ama çok daha eskiler anlattıklarında yani bir çift ayakkabıyı bayramdan bayrama alıyorlardı ve şeyi biliyorum, yatağın başına ayakkabıyı koyup uyuyanlar anlatıyorlar.
Tabii. Onu biz de yaptık hocam, biz de yaptık.
Ben yapmadım ama kıyafet aldım biliyorum.
<laughs>
Yani bayram için özel kıyafet alınırdı mesela ve onu bayram günü giymek için heyecanlanırdım.
Hı hı.
Şimdi öyle değil. Çünkü şimdi her dakika internetten, sosyal medyadan bir AVM'ye gidip arabiliyorsun.
Hı hı.
Biraz o şey var işte, insanlarda tüketim toplumu diyoruz ya. Çok hızlı tüketiyoruz, çok çabuk sıkılıyoruz her şeyden. Hep bir üstünü bir yenisini arıyoruz. Ve o haz arayışı, o hep daha iyisini arayış çok hızlı tüketmeye götürdü bizi.
Hı hı.
Sistem de aslında oraya götürüyor. Yani sistem de bunu istiyor.
Hı hı.
Aslında sistem de öyle bir yapıyı oluşturmuş kendisini, sizin çok hızlı tüketmeni istiyor. Ve o tüketim içerisinde tabii ki o sosyal medya gibi şeyler, beğeni toplamak da aracı olarak kullanılıyor.
Hı hı. Sürekli bunu vurguluyorum. İnsanlara bir yaşam kültürü empoze ediliyor. Yani yaşayabilmek için bir evin olmalı, araban olmalı, eşin olmalı. Affedersiniz, eşinizin dışında da birlikte olduğunuz ikinci, üçüncü kadın olmalı. Emrinizde adamlar olmalı, holding patron. Şimdi bu bir şekilde insana temel yaşayış biçimi olarak empoze ediliyor. Bundan mahrum olan kişiler de bocalamaya başlıyor. Madde kullanarak aslında beyinlerini uyuşturmak ve bu baskıdan kurtulmak zorunda kalıyor. Buradaki baskıyı nasıl kontrol altına alacağız, medyanın baskısını?
Ya şimdi şu var, maalesef söylediğiniz gibi bugün eğer kirada oturuyorsanız ilk soru evin var mı yok, niye ev almıyorsun? Çünkü ev almak sanki asli bir görevinmiş gibi.
Bu evliliklerde çok oluyor. Neyin var?
Evet, neyin var?
<laughs>
İşte araban var mı? Yok. Bir araba alsana. Tamam, hadi arabayı aldın. Şimdi arabalar da uçtu gitti de ev almak için insanlara bir baskı yapılıyor. Yani işte niye kirada oturuyorsun? Git ev al, ev al diye. Sonra kişi gidiyor ev alıyor. 10 yıl, 20 yıllık bir krediye giriyor. Bu sefer onun stresini yaşıyor. Ödedim, ödeyemedim.
Sonra boşanmalar yaşanıyor bir de.
Boşanmalar yaşanıyor. Ondan sonra maddi bir sorun yaşanıyor. İşten ayrılıyor. İşte kriz oluyor, bir şeyler oluyor. Orada zaten ayrı bir Kişiler o ruh halini yansıtıyor. Ve sanki onu yapmazsan eğer eksik bir ailesin ya da eksik bir ya da mesela aile bireyi olarak diyelim biz onu. Sanki evin araban yoksa sen yetersiz bir aile bireyisin.
Kesinlikle insan yerine bile konulmuyorsunuz.
Aynen.
Hı hı.
Yani biraz da o var. Hani şey, altındaki arabaya bakılıyor, oturduğun muhite, semte, eve bakılıyor. Ona göre kişiler bir şey yapıyorlar. Değerlendirme yapıyorlar. İşte o yarış içerisinde herkes oraya odaklanıyor. Ben hep şey söylerim. Yani kafamızın üstünde bir tane havuç var. O havuç yemek için koşturuyoruz. Sürekli koşturuyor.
Değil mi?
O havuç hiç yenmiyor. Hep yenisi konuyor. Hep yenisi konuyor. İşte o rekabet içerisinde kişilerde tabii ki o ruhsal olarak da yansıyor. İşte kaygı bozukluğu, intihar girişimleri ki bir dönem medyada da yansıdı işte, hem kendisi hem çocuklarını işte hem intihar edip çocuklarını da zehirleyen kişiler oluyordu.
Madde kullanımı.
Bir şekilde maddeye kayanlar oluyor, işte alkole kayanlar oluyor ya da o parayı talih oyunlarından bulmak için çabalayanlar oluyor derken kişilerin orada yörüngesi kayıyor. Yani yörünge eksen kaydığında da sonrası toplamak çok zor oluyor.
Şimdi burada hem bireyler işin içerisinde maddi anlamda hem de bir de o bireylerin aileleri. Örneğin benim çok yakın bir arkadaşım var. Bir kızla tanışıyor. Bir sene boyunca konuşuyorlar. Evlilik aşamasına geliyor iş. Aileler birbiriyle tanışıyorlar. Kızın babası çocuğa diyor ki ev alacaksan kızımı sana veririm. Ev al, ev al, ev al deniliyor ve bu sefer çocuk da diyor ki ben senin babanla mı evleneceğim, senle mi evleneceğim? Baban niçin benim ev almamı bu kadar çok istiyor? Yani insanların temel kıstasları madde olunca maalesef geleceğe dair evlilikler de uzun sürmüyor. Çünkü bir arada sorunları atlatabilme ya da o sorunları omuzlayabilme yetileri kayboluyor. En başından zaten hocam.
Çok doğru söylüyorsunuz. Onu maalesef ben de çok görüyorum. Bana gelen mesela boşanmak için gelen çiftlerde de onu görüyorum. Ya da aile içi sorun yaşayanlarda. Yani evlenirken daha şey konuşuluyor, para konuşuluyor. İşte evi nereden alacaksınız, ev al dediğinde orada aslında çiftler arasındaki o değer, yani evlenirken ki bizim bazı aradığımız değerler, özellikler vardır.
Kesinlikle.
Yani kişilik özelliği nedir, kişinin ahlak yapısı nedir? Ondan sonra hani tamam eskiden SSK'lı bir işi var mı diye soruluyordu. En azından şimdi bir işi var mı?
Evet. Askerliğini yaptı mı vesaire.
Askerliğini yaptı mı filan şeklinde.
Şimdi yetmiyor. Şimdi yetmiyor.
Şimdi yetmiyor. Şimdi herkes şey sorusunu soruyor. Zengin mi? Neyi var?
Evi var mı, arabası var mı?
Arabası ne? Evi var mı?
Evet.
Arabası var mı? İyi ya daha ne istiyorsun? İşte evi arabası var tamam şeklinde. Maalesef odak noktası oraya geçince bu sefer evlilikteki değerler kaybolmaya başlıyor. Ve evliliği götüren de o ev araba olmuyor.
Şimdi birçok hususu konuştuk aslında. Toplumun aksayan yönlerini ve toplumun neler yapması gerektiğini şu an itibariyle de büyük bir tespitte bulunduk. Toplum niçin maddeye tevessül ediyor? Tamam, bir kuşatılmışlık var ama genel itibariyle topluma da bir psikolog olarak mesaj vermeniz gerekirse nasıl bir mesaj verirsiniz?
Öncelikle bayram vesilesiyle de herkesin bayramını tekrar kutluyorum. Bizim değerlerimiz ki biz yaş olarak o değerlerle birlikte büyüdük ve bugün belki de bir yerlere bir şeyler yapabiliyorsak, bir ailemizde mutluluğu sağlayabiliyorsak o değerlerle birlikte bunları sağladık.
Değerleri kaybetmeden eski değerlerimizi tekrardan yaşatmaya başlamamız gerekiyor çocuklarımıza ve bizim hep söylediğimiz değerler eğitimi, onu çok önemsiyoruz. Yani değerler eğitimini bizim kendi içimizde, aile içerisinde anne babaların çocuklarına vermesi gerekiyor. O işte saygıyı, sevgiyi, yaşlara karşı hürmet etmeyi, insanlara karşı empati kurmayı, bizim için maddesel değil, manevi değerlerin daha önemli olduğunu biraz öğretmemiz gerekiyor. O yarış içerisinde insanların kendilerine sosyal medyada söyledik. Orada kendilerine beğenilmek, var etmek yerine kendi içerisinde, kendi dünyasında var etmesi, orada herkesin ona mükemmelsin, harikasın demeye ihtiyacını hissetmeden kendisiyle barışık bir şekilde yaşamayı öğretmemiz gerekiyor ve bu şekilde.
Kişi mesela kendisiyle, özür dilerim lafınızı böldüm.
Hı hı.
Kişi mesela kendisiyle barışık yaşamayı öğrendi. Peki ya toplum? Toplum onu sürekli bir başka insan haline getirmeye çalışıyor sanki.
Evet, orada çok büyük bir direnç göstermemiz gerekiyor. Yani toplum bana her ne kadar bir şey empoze etmeye çalışsa da, yani şimdi reklamda bir örnek olarak gittiğimde bana illa bunu alacaksın, bunu kullanacaksın dediğinde, hayır ben bununla mutluyum. Yani bu telefonun yenisi çıktıysa eğer, ben hayır ben bununla mutluyum. Bu benim için yeterli diyebilmektir. Ya da ben oturduğum evde mutluyum. Ya da ben işte tatillerde falanca ülkeye gidemiyorum ama en azından gidip bir yaylada tatil yapabiliyorum. Bu benim için yeterli, mutluyum ben. İşte toplum her ne kadar ya olmaz bak oraya git, orada insanlar işte şöyle yapıyorlar. Hayır arkadaş ben böyle mutluyum, bu benim için yeterli diyebilmektir zaten. Hani onu diyebilmek gerekiyor. Her ne kadar toplum bize o sistem içerisine sokmaya çalışsa da bizim orada hayır deyip direnç göstermemiz gerekiyor.
Peki. Evet, uzman klinik psikolog Ahmet Yılmaz'la konuştuk ki kendileri de gerçekten toplumun aksayan yönlerine çok güzel bir atıfta bulundu ve o noktaları da tespit ettik. Bundan sonra aslında iş benim anladığım kadarıyla biraz aileye düşüyor. Ailenin kaybolan değerleri bir şekilde yeniden hayata geçirmesi, idame etmesi ve inşa etmesi gerekiyor. Yoksa alttan gelecek jenerasyon gerçekten ailelerin değer yargılarına tamamıyla karşıt olma noktasında emin adımlarla ilerliyor. İyi bayramlar efendim. Görüşünceye dek.